Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte başta da gördüğünüz gibi bu gördüğünüz klavyemi temizleyeceğim. Tuşlarını sökeceğim. Geçen sene de aynı şekilde aynı videoyu çektim. Tabii kalitesiz, tabii kötü bir şekilde çektim onları da. Uzatmadan size püf noktalarını göstereceğim, çekeceğim. Şimdi dilerseniz ki masamıza geçelim. Şu videoyu çekmeye başlayalım. Klavyemize sökelim ilk önce. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, bir takım sıkıntılardan sonra tekrardan geldim. Ee, şimdi öncelikle telefonun ekran kilidini açıp güzelce bir fotoğrafını çekelim. Şöylece, evet. İsmail. İsmail. Evet, ya da internetten bir tane fotoğraf bulabilirsiniz. Çayımızı da içelim. Şimdi bu klavyeyi e, çıkarmak için biraz da konuşacağım. Şöyle yavaşça şöyle çıkartalım. Buraları kolay. Buraları kolay ama zor kısımlar da var. Mesela burası zor. Böyle bir bıçak yardımıyla da yapabilirsiniz. Şöyle ki, evet, şöyle ki şu, yani nasıl diyeyim, ya paslanmış, birazcık paslanmış. Ya su falan dökmedik ama biliyor, gerçekten çok pislenmiş. Şöyle göstereceğim. Çok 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 pislenmiş. Onun dışında şöylece atacağım. Bunları söküyoruz böyle dikkatlice. Bıçak yardımıyla bastıra bastıra söküyorum ben genellikle. Şöyle, evet. Gördüğünüz gibi şuralarda falan bayağı bir pislikler falan var. Şöyle göstereceğim tabii ki de.
Yaklaşık on beş yirmi dakikadır ve ellerimin haline bak. Ve şunun pisliğine bakar mısınız? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ne ararsan var, ay ne ararsan var, ne ararsan, ne ararsanız var ya Allah'ım. Tabii bunu şey yapacaksınız, çevireceksiniz bir saniye, tıt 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 bırakacaksınız ama bir saniye. Önce bunları kovanız varsa kovanıza bekleyin beni. Evet, bir tane yoğurt kovasının içinde alıyoruz. Ondan sonra onları onun içine atıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an hepsini bunun içine attım. Şöyle gördüğünüz gibi bıçak yardımıyla karıştıracağım. Böyle. Hepsini böyle bu iç, e, birazcık ılık suyun içine koydum ben bunları. Yaklaşık beklemeyi alacağım. Bu burada beklerken ben de klavyemi temizleyeceğim. Şunun içinden çıkan pisliğe bak. Sadece tek şeridinden. Şeritten. Bunları yıkadıktan ve üst taraflarını birazcık kuruladıktan sonra fön makineniz varsa fön makinesiyle, yoksa süpürge makinesiyle şöyle içine diye çektireceğiz. Evet, çok değerli arkadaşlarım, büyük çoğunluğunu hallettik. Şimdi gördüğünüz gibi şunları takacağım. Onları takmasını da göstermeyeceğim artık. Çektiğiniz fotoğrafı ben bilgisayara aktardım. Oradan yavaş yavaş kendi kendime taka taka şey yapacağım. Vakumlama işlemini yaptım. Temizliğini yaptım. Bıçakla ee, mendilimizi aldım. Aralarını iyice sildim. Gösterebildiğim yerini gösterdim. Zaten artık taka taka da gördüğünüz montajda oralarını göstereceğim size.
İyice aralarını iyice temizledim, zarar vermeden. Şu anda gıcır gıcır oldu. Yepyeni olmasa da biraz daha iyi temiz oldu. Bunları takacağım. Büyük bir sıkıntısı var şimdi. Hoşçakalın, Allah'a emanet olun. Umarım işinize yaramıştır. Bay bay. Son hali. Şöyle yapacağım.